Anlatın bakalım. İstanbul'da genel durum, vaziyet ne?
Cezayir döndükten sonra işler biraz karıştı dayı. O ölü. Sen de içerideyken bize verdiğin emir üzerine biz de hiçbir şeye karışmadık. Bu arada da yolunu bulan buldu. Oradan yürüdü. Biliyorsun en çok da Sabit palazlandı.
Biliyorum, biliyorum. Peki Cezayir döndükten sonra ne değişti?
Cezayir on yedi sene öncesine dönmek istiyor dayı. Kaldığım yerden devam edeceğim diyor.
Bu da kimsenin işine gelmiyor tabii, değil mi?
Bazı gruplar kabul etti dayı. Biat ettiler Cezayir'e. Ancak çoğunluk pek yanaşmıyor. Asım Kaptan da dahil.
Yani şimdi kolay karar değil tabii ki. Neden elde ettikleri pozisyonları kaybetsinler ki, değil mi? Oğlum, bizim millet değişiktir. Öyle kolay kolay kimseye biat etmez. Bu millet Osmanlı torunudur.
Osmanlı padişahı biat ediyordu ama sorgusuz sualsiz dayı.
Öyle şimdi Osmanlı şöyleydi, Osmanlı böyleydi falan filan diye bana beylik laflar etmeyin.
Haklısın dayı. Peki dayı biz ne yapacağız? Bizim pozisyonumuz ne olacak Cezayir konusunda? Yanında mı karşısında mı olacağız?
Biz, biz. Şimdi bu baktım da kontrol ettim oğlum. Bu çiçekleri çok pahalıya satıyorsunuz ya. Biraz indirim yapın, yüzde on beş yirmi her neyse. Millet rahat rahat çiçek alsın.
Eyvallah dayı.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.